Ünlü yönetmen hayatını kaybetti. Türkiye'de büyük tepkilere neden olan bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı Gece Yarısı Ekspresi filminin İngiliz yönetmeni Alan Parker yetmiş altı yaşında hayatını kaybetti. Parker'in ailesi tarafından yapılan açıklamada İngiliz yönetmenin cuma sabahı hayatını kaybettiği bildirildi. İngiliz yönetmen iki bin dokuz yılında yaptığı açıklamada ise istenmeyen adam ilan edilmiştim ama şimdi çocuklarım tatillerini Türkiye'de geçiriyor. Dünyanın dört bir yanını gördüm ama Türkiye gibisi yok ifadelerini kullanmıştı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.